Bugün sizlerle beraber futbol quiz oyunuyla karşınızdayız. Arkadaşlar ben 13 tane biriktirdim. 13 tane can biriktirmiştim. Şimdi oyuna geçelim. Hangi oyuncu bir sezonda 6 büyük turnuvada gol atmıştır? Hangi oyuncu? Geçelim arkadaşlar. Bilemedik. Kimdi? Petro. Hayır arkadaşlar. Avrupa'nın Premier Lig'den doğru. Biliyorum arkadaşlar ya. Allianz Arena hangi takımın stadıdır? Wolfsburg. München. Yes. Ama arkadaşlar 10 canım kaldı. Hemen bitiyor bu. Dünya Kupası tarihinde en çok kart gören oyuncu. Ya of ya. Tutturamıyor. İlk onu düşünüyordum arkadaşlar. İlk onu düşünüyordum ama olmadı. Şimdi futbol kariyerinden sonra Petri direkt hangi sporda tanınmıştır? Voleybol, kayak, buz hokeyi. 5 canım kaldı arkadaşlar. Bu canlar hemen bitiyor. Ronaldo Nazario, Lima'nın oynamadığı grup hangisidir? Ajax. Ne oldu arkadaşlar? Aman neyse. Hindistan'da katıldığı tek Dünya Kupası'nın maçını Bolivya'ya karşı 1950'de kazandı. Maç 1-0 bitti. Falso. İstemiyorum teklifi. Teklifi istemiyorum. Şampiyonlar Ligi tarihinde 3 farklı takımla kupa kaldıran tek oyuncu kimdir? 4 tane kaldı. Ha. Ben kimim? Ben Mert'im. Ya hayır, bir canım kaldı arkadaşlar. Ya arkadaşlar bir canım kaldı. Arkadaşlar bir canım kaldı. Ha. Ha, Manchester eski teknik direktörü son maçında çiğnediği bir kart var. Ya arkadaşlar oyun bitti ya. Sana var mı olması? Aha. Onu sıfırlayalım. Yok sıfırlayamayak. Yoksa her şey biter arkadaşlar. Arkadaşlar %70 doğru yanıt, %30 yanlış yanıt. Oha çok güzel. Evet çok güzel değil mi? Güzel değilse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Hepinize bye.